Türklerin yirmi bir Mart günü Ergenekon denilen vadiden çıkıp yepyeni bir yaşama geçtiklerini ve başladıklarını biliyoruz. Ve o günden beri bu gün bayram günü olarak kutlanıla gelmiş. Ve kutlama törenlerinde bugün de ateşin üzerinden atlama ritüelinde ateşe Türklerin şifa, sağlık vermesi, koruyucu bir güce sahip olduğuna dair inanışlar da burada oldukça etkili. Bunun dışında yine somut olmayan kültürel miras listemizde de yine yer alan ve çok önemli olduğunu ifade edebileceğim Hıdrellez günü geliyor. Bugün de de Hızır'ın evlere gelerek ya da okullara, bahçelere, tarlalara bereket verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu inanışta yine kökenini mitik hikayelerden, anlatılardan, kadim Türk tarihindeki bilgilerden almakta. Kutlamalar sırasında çeşitli renklerde bezlerin ağaçlara bağlandığını, dilekler dilendiğini yine görüyoruz. İşte bu kadim geleneklerde günümüzde yeniden gün yüzüne çıkmakta. Türklerin nazar inancının da çok eskiye dayandığını ifade edebilirim. Nazara karşı alınması gereken önlemler, mavi rengin koruyuculuğu gibi inanmalar ve ritüeller bu anlamda oldukça dikkat çekiyor. Nazar değmiş kişilerin kurşun döktürmeleri, evlerde yakılan kimi tütsüler yine köklerini eski inanmalara almakta ve halk hekimliğinin de kökeninin aslında bu inançlardan geldiğini ifade edebilirim. Türk kültüründe çok önemli yer alan kimi sayılar var. Bunlara formülistik sayı adını veriyoruz. Bu sayılar içerisinde örneğin kırk sayısı oldukça önemli bir yere sahip ve derin anlamları bulunuyor. Mitik hikayelerden, destanlardan da yine bahsetmemiz gerekebilir bu noktada. Örneğin Manas destanında kırk yiğit olarak karşımıza çıkıyor bu sayı. Oğuz Kağan destanında ise Oğuz'un doğduktan kırk gün sonra koşturmaya başlaması bu açıdan oldukça önemli. Bugün de doğumlardan ve ölümlerden sonra geçen kırkıncı günde özel bir anlam yüklenmesi ve bugünlerde mevlüt okunması yine kökenini buradan almakta. Türbe ziyaretlerinin kökeninde de yine Türklerin çok eskiden günümüze getirdikleri atalar kültünün çok önemli yer tuttuğunu ifade edebilirim. Çünkü Türkler atalarının ruhları önünde saygıyla eğilmişler, mezarlarını sürekli ziyaret etmişler ve çeşitli ritüeller uygulamışlardır. Kötücül varlıklar olarak ifade edebileceğimiz kimi varlıklar da yine köklerini mitolojiden almakta. Örneğin yine Türk kültüründe adı geçen demonik varlıklardan birisi olan Alkarısı da mitolojik bir varlık. Ve ondan kurtulmak ya da ona karşı alınması gereken önlemler noktasında da bir takım inanmalar görüyoruz günümüzde. Bunların başında kırmızı rengin gücünden yararlanmak ya da demir elementinden yararlanmak karşımıza çıkıyor.
Bunun dışında yine Türkler de gökyüzüne bakarak çeşitli hayaller kurmuşlar, çeşitli inanmalar oluşturmuşlar, hikayeler, masallar ve efsaneler anlatmışlardır. Bugün gökyüzüne baktığımızda bir yıldızın kaydığında dilek dilenmesi yine kökenlerini eski inanç sisteminden alıyor. Türkler için yıldızların, ayın, gökyüzünün ve özellikle de kutup yıldızının çok derin anlamları var.
Hocam son olarak Türk mitolojisinin sanat dallarına etkilerini de sizden dinleyebilir miyiz?
Mitolojik figürler, inanmalar ve ritüeller ilk zamanlardan bu yana oldukça farklı alanlarda karşımıza çıkmış. Örneğin kaya resimlerinde. Onun ardından günümüze baktığımızda modern sanatsal ürünlerde de mitolojik figürlerin yer aldığını görüyoruz. Duvar halıları, kilimler bugün Anadolu'da özellikle sonsuzluk, bereket, tarım, yaşam gibi önemli sembollere ev sahipliği yapmakta. Mitolojinin sonsuzluğu anlatan kimi simgeleri, bereketi anlatan kimi simgelerinin nakış nakış kilimlerimizde işlendiğini görebiliyoruz. Her bir sembolün ayrı mitolojik birer anlamı var. Türkülerde, aşıkların sözlerinde, namelerde de yine karşımıza mitolojinin derin ve anlamlı ifadeleri çıkıyor. Halk hikayelerine kadar uzanabilen bu hikayeler, bu anlatılar ve türkülerde yer alan kimi motiflere bakacak olursak, örneğin Geyik Avı, Kervan Kıran türküleri bunlara oldukça güzel örnekler. Mesela geyik motifinin türkülerimizde sıklıkla kullanıldığını görüyoruz. Geyik hem Türk mitolojisinde yer alan önemli bir varlık, hem Anadolu kültüründe oldukça önemli ve kendisine derin manalar atfedilmiş olan bir hayvan. Çünkü geyik aynı zamanda yol gösterici. Bunun dışında türkülerimiz içerisinde tabiat varlıklarının da yeri oldukça fazla. Ağaç, hayat ağacı, dağlar, yıldızlar, ay, güneş, turna, kaz ve ördek gibi kimi varlıkların da türkülerde sıkça geçtiğini görebiliyoruz. Kuşakların devamını sağlayan ve simgeleyen elma, bereketin sembolü olan nar da yine türkülerde sıklıkla adı geçen kimi meyvelerden. Bunun dışında yine tabii ki hem türkülerde hem de kilimlerde, halılarda motif olarak kullanılan kimi sembollerde mesela çocuğu görüyoruz. Çocuk saflığı, geyik bilgeliği, yol göstericiliği, çift başlı kartal gücü, kudreti, ejder tabiatı, hayat ağacı ise doğaya olan saygıyı ifade eden semboller arasındadır.
Mitolojinin inanç ve ritüel bağlamında hayatımıza olan etkilerinin yanı sıra sanatsal ürünlerde de kimi sanatçılara ilham kaynağı olduğunu ifade edebilirim. Son dönemde ressamların mitolojik figürleri sıklıkla kullandıklarını görebiliyoruz örneğin. Umay, Erlik, Ülgen çizimleri ya da mitlerde yer bulan kimi hayvan ve ağaç motifleri de resimlerde kullanılabiliyor. Bunun haricinde edebiyatımızda da özellikle son dönem çocuk edebiyatı yazarlarının sıklıkla fantastik, mitolojik unsurlara yer verdiğini görüyoruz. Türk mitolojisindeki hava, su ve toprağa atfedilen değer ya da kutsal olduğu kabul edilen yeşim taşı gibi önemli efsanevi unsurların kitaplarda geçtiğini ifade edebilirim. Sinema, animasyon, dizi ve oyun sektöründe de Dede Korkut hikayeleri başta olmak üzere kültürel birikimimizden yararlanmaya ve özellikle çocuklara mitolojiyi anlatan değerli yapımlarında gittikçe sayıca arttığını görebilmekteyiz. Kısacası Türk mitolojisi hem hayatımızda, yaşamımızdaki kimi inanmalarda, ritüellerde, deyimlerde kendine yer bulabiliyor, hem de sanatsal üretim noktasında sanatçıların eserlerinde sıklıkla adı geçen mitolojik kahramanlara, efsanelere ya da anlatılara ev sahipliği yapabiliyor.
Değerli paylaşımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Öğretmenlerimize son olarak ne söylemek istersiniz?
Değerli öğretmen arkadaşlarım, mitolojimizin önemi ve yeri hakkındaki bu seminer programını dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.